Süper Lig'in ilk yarısında en az gol yiyen takımlar ve kalelerindeki gol beklentileri şu şekilde oluştu: toplam, Göztepe 9, 17, 21, Galatasaray 12, 19.37, Fenerbahçe 14, 15.11, Alanyaspor 15, 18.91, Kocaelispor 17, 17, 78, Başakşehir 18, 23.12, Trabzonspor 20, 25.87, Samsunspor 20, 19.93, aşağı yukarı yarısı İzmir ekibi neredeyse kalesindeki gol beklentisinin yarısı kadar gol yedi. Bu da inanılmaz bir savunma performansını belgeliyor. Kaleci ve defans hattı oldukça iyi bir grafik çizdi. Göztepe 9 gol yerken rakip fileleri 21 kez havalandırdı. Bu rakam, ilk 7 sıradaki en düşük veri. Atılan goller düşündürücü. Süper Lig'in ilk 7 basamağındaki takımların attığı gol sayıları şöyle: Galatasaray, 39 Fenerbahçe, 39 Trabzonspor, 33 Göztepe, 21 Beşiktaş, 30 Samsunspor, 22 Başakşehir, 27. Savunmada harika bir iş çıkaran Göztepe, aynı performansı hücuma yansıtamadı.